Merhabalar, enyeni.online Dijital Platformu'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine astrolojiden bahsedeceğiz. Biraz ara vermek zorunda kaldık. Malum on yedi günlük karantina sürecimiz derken, işleri yoluna koyalım derken YouTube'a şimdi başladık biz.
Aynen.
Astrolojiyle devam ediyoruz çünkü tutulma serimiz başladı. iki bin yirmi bir yılının tutulma serisi başladı.
Evet. Hızlanmalar başladı.
Aynen, dün ay tutuldu zaten. Ben çok depresiftim. Sen nasıldın <laughs> bilmiyorum.
<laughs> Bol ödemli.
Aynen öyle. Nasılsın Pınar? Önce ben onu sorayım sana tabii.
<laughs> Kişisel olarak iyiyim.
<laughs>
E, çok şükür her şey yolunda. E, ama tabii ki gökyüzü olayları epey bir hızlı. Biz de onları böyle takip ederken.
Hızlı hızlı. Toplumsal olarak mı etkiliyor bu gökyüzü olayları? Ne oluyor? Bireysel olarak çünkü herkes bir şekilde hayata karşı tamam karamsarız, bir şeyimiz var ama yine de böyle bir şeyler için çabalıyoruz, ediyoruz ama öbür taraf çok karıştı ya. Hani ülkece mesela çok karıştık.
Evet. <laughs>
Gündeme yetişemiyoruz yani.
Aynen.
Bu tutulmalardan mı kaynaklanıyor? Ne oluyor?
Ya tutulmaların tabii ki büyük bir etkisi var. Tutulmalar ama bu süreci biraz daha dediğim gibi hızlandıran süreçler ya da e, daha çok böyle arka planda dönenlerin daha ortaya çıktığı zamanları temsil ediyor.
Hmm.
Dolayısıyla böyle bir hani gündemlerde artış olabiliyor. Ama onun haricinde hani e, toplumsal olarak da baktığın zaman kolektif gezegenler, mesela Uranüs Boğa'da, hani bu zaten e, ekonomiyi birebir etkileyen bir şey olduğu için bizim de şu anda hani sağlıkla birlikte ekonomik e, şartları da çok fazlasıyla gündemde olduğu açısından e, o onlar etkiliyor yani.
Evet.
Onların kolektif gezegenlerin açıları da çok çok etkiliyor hepimizi.
Hı hı, hı hı. Evet. Şimdi ay tutuldu. Biz bugün güneş tutulmasını konuşacağız. Ay tutuldu ama öyle biraz daha duygularımızı etkiledi galiba, değil mi? Çok böyle hani e, önemli bir tutulma.
Evet, evet. Hı hı. Güçlü bir dolunaydı o.
Hı hı.
E, ay tutulması öyledir. E, aynen.
Tutulmalar dolunay oluyor zaten, değil mi?
Biraz da böyle bir e, şeydi. Bırakmamız gereken alanda, hani Gat dediğimiz alanda, Güney Ay düğümü dediğimiz alanda gerçekleştiği için biraz daha böyle bir depresif hissettirdi.
Hı hı.
İşte e, kadınlarda bol ödem yaptı, işte ağlama yaptı, dür-, ha, dürtüsel sinirler yaptı vesaire.
Hı hı.
Böyle etkileri oldu.
Bir de ne soracağım? Ben kimle konuşsam ay boynum tutuldu, ay sırtım tutuldu falan diyorum. Ay tutuluyor o yüzden mi acaba? <laughs> Onu da çok duydum.
Yani <laughs> yani olabilir.
Sen duydun mu bilmiyorum.
Sonuçta bu tutulmaların da fizikteki tutulmaların hepsi de duygusal kaynaklı yani.
Kesinlikle.
<laughs>
Şimdi benim e, çevremdekiler, şimdi biz bu videolara başlayınca sanki ben de astrolojiden anlıyormuşum gibi bana soruyorlar, tamam mı? Ay çok tutuluyoruz falan değil mi? Ay tutuluyor. O yüzden tutuluyorsunuz <laughs> diye böyle saçma sapan. <laughs> Benim gibilerden kaçının tabii, böyle bilir kişilerine <laughs> sorun.
Evet. <laughs> Yok, astrolojinin ne kadar böyle yayıldığına güzel bir gösterge aslında bu.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen. Yani hep dediğimiz gibi güzel bir yol haritası gerçekten astroloji. Yani hani biliyoruz, anlıyoruz, hissediyoruz yani.
Kesinlikle.
Dolunayda başımız tutuyorsa var bir şey yani.
Etkilerini. Aynen öyle. Yani şöyle söyleyebilirim, mesela dolunaylarda bizim, e, bağırsaklarımızdaki bakteriler bile çok daha yoğun çalışmaya başlıyor.
Kesinlikle.
Yani hani o yüzden de biraz daha böyle bir, hani düşün bağırsağınıza bile çok fazla etki ediyor yani. Sağlık açısından da çok büyük bir şeyi var, etkisi var yani.
Evet.
Çünkü ayın çekim gücü çok fazla oluyor.
Peki dolunay zamanı falan öncesi falan böyle bir diyet gibi bir şey yapmak gerekiyor mu acaba ya?
Daha az yemek. Hı hı, öyle bir, e, dinlendirmek kesinlikle öyle.
Değil mi? Vücudu dinlendirecek.
Daha az.
Kesinlikle.
Çünkü zaten vücutta şey oluyor. Hani eğer duygusal olarak yeme atakları yaşamıyorsanız, e, vücudun zaten şiş oluyor. Aslında biraz daha vücut sizden bak yeme, dinlendir gibi bir şey veriyor, tepki veriyor.
Aslında onu diyor. Doğru, doğru.
Evet.
Peki güneş tutulmasında ne olacak?
Güneş tutulması da, e, şeydir, önemli, çok önemli.
Önemli mi? Bu, bu yılın önemli hareketlerinden birisi mi?
Kesinlikle çok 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 önemli. E, şöyle söyleyebilirim, güneş tutulmaları da, e, yeni aydır.
Hı hı.
Dolayısıyla biz ay tutulması kadar, e, yeni aylarda depresif hissetmiyoruz. Bir de bu kuzey düğüm dediğimiz alanda gerçekleştiği için biraz daha böyle bir ileri bakacağımız bir alan olduğu için bir, e, daha rahat hissettirebilir.
Hı hı.
Onun da kendi içinde tabii ki zorlu açıları vesaire var ama genel olarak baktığımızda kuzey ay düğümünde o gerçekleşen tutulmalar her zaman için, e, bizi biraz daha olumlu koşullara açılan kapıları da, e, destekleyebilir.
İyi, çok şükür.
Yani bu kapılar hani herkesin hayatında nasıl açılacağı, hangi alanlarda açılacağı kendi doğum haritasına göre tabii ki değişiyor.
Hı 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 hı.
Ama genel olarak böyle bir etkisi oluyor.
Tamam. Ne peki bu güneş tutulmasının etkileri genel olarak baktığımızda?
Genel olarak. E, şimdi güneş tutulması, e, biliyorsunuz bu, bu seneki iki bin yirminin Mayıs ayından beri tutulmalar İkizler Yay hattında gerçekleşiyor.
Hı hı.
E, şimdiki güneş tutulmamız da İkizler Burcu'nda olacak. on dokuz derece İkizler Burcu, e, bir tutulması bu. Bunun da şöyle bir etkisi var. Ben ikizlerin genel olarak mesela, e, bahsetmem gerekirse, ikizler bizim böyle daha çok işte yakın çevre, kardeşler, iletişim, sosyal medya, e, ondan sonra, e, ticaret, kısa mesafeli seyahatler, işte kısa mesafeli yolculukları böyle temsil eden bir, e, burcumuz olduğu için bu alanlarda genel olarak bir, e, belki ülke çapında da herhangi bir işte seyahatlerle alakalı kararlar alınabilir.
Hı hı.
İletişimle belki sosyal medyaya ilgilendirilecek yine kararlar vesaire gibi durumlar olabilir.
Hı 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 hı.
Bu alanlarda bir
Ben bekliyorum zaten şu yaşanan olaylardan sonra da işte e, bir sosyal medya ile ilgili bir Kısıtlama gelmesi gibi bir şey bekliyorum ben açıkçası.
Evet. Zaten Satürn e, Kova'da biliyorsun. Zaten Satürn'ün Kova'da olması da e, bizim sosyal medya ya da dijital anlamda e, e-ticarette vesaire bunlarla ilgili, alakalı bir düzenleme yapılacağını zaten iki buçuk senelik o döngünün biz zaten içindeyiz.
Hmm. Tamam.
Bu tutulmalarda Satürn de retrodayken biraz daha hızlandıracak. Evet. Çünkü artık e, bazı şeyler geri plan, planda olan bazı şeyler ortaya daha fazla çıktıkça tabii ki bir e, kap- kapatma, kısıtlama vesaire gibi durumlarda olma ihtimali var.
Tamam. Tamamdır. Devam edebilirsin başka hani güneş tutulmasının etkileri.
Şimdi güneş tutulması etkisinde de şöyle bir durum var. E, İkizler Burcu'nda olacak. İkizlerin yöneticisi Merkür de e, retro. Biliyorsunuz herkesin <laughs> bildiği bir e, Merkür'ümüz yine retro ama bu e, altı aylık bir süreci kapsayacak bir retro olacak.
Yine retro yapıyor yani.
Çünkü tutulma zaten ikizlerde, o da Merkür retro olduğu için retro Merkür'ün tutulmasıyla yani çok çok önemli.
Hmm. Oo.
Dolayısıyla e, bu retroyu biraz daha uzun süreli hissetme durumumuz olabilir. O yüzden hani bu altı aylık süreçte en azından daha çok böyle bir her zaman söylediğimiz gibi yeni işler, yeni anlaşmalar, aniden çıkan başlangıçlardan ziyade eskileri toparlama. Eskiden yapmak istediğiniz bir türlü adım atamadığınız konularla alakalı adım atma gibi durumları.
Hmm, o, o durumla ilgili başlangıç yapabiliriz yani.
Evet, evet, aynen.
Tamam.
Geçmişten gelen konularla alakalı yapmanız.
Hı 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 hı. Ama bir anda aklımıza gelen projeyi bekletelim.
Çok böyle yeni çıkan projelerde bekletmek değil de tabii ki hayat bir yandan akmaya devam ediyor.
Hı hı.
Merkür retroymuş duralım diye bir durum söz konusu değil. Biraz hani gerçekçi bakmak da lazım.
Hı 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 hı. Doğru, doğru, doğru.
Sadece şöyle yapabiliyoruz. Daha te- temkinli ilerleyebiliyoruz. Daha arka background'unu daha sıkı çalışabiliriz de öyle başlayabiliriz. Daha temkinli ilerleyebiliriz. Bu anlamda yapmak çok daha büyük fayda sağlar.
Hı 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 hı.
Bir de şöyle de bir durum var.
Tamam.
E, Merkür'e de Neptün gezegenimiz, e, o da kolektif bir gezegendir. Kare açı yapıyor. E, Neptün de bir Merkür'e kare açı yaptığı zaman biraz daha böyle bir hani anlaşmalarda vesaire e, işte ne bileyim aldatılma, aldanma gibi durumları da tetikleyebilme ihtimali var. Bu altı aylık süreçte herkesin kulağına küpe olması gereken bir durum bu.
Hı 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 hı.
Yani ben birazdan burç yorumlarına da geçeceğim. Burç yorumlarına geçmeden önce yani bahsettiğim konuların üzerinde aldanma, aldatılma ihtimali olduğunu da herkes bir e, cepte bulundursun.
Tamam.
Olur ya da olmaz.
Temkinli olacağız yani.
Evet, temkinli olabileceğimiz bir süreçte olmamız hepimiz için fayda sağlar.
Hı hı. Peki bu hani ülkece mesela hareketli bir gündem yaşıyoruz ya. E, işte herkes birbirine itiraf süreci sürekli. E, iftira mı, itiraf mı bilmiyorum <laughs> hani bir şey demeyelim.
Hızlı.
<laughs> Ama e, güneş tutulmasıyla bunlar hızlanır mı yoksa biraz daha üstü kapanır Gider mi?
Hızlanır, hızlanır.
Hızlanır mı?
Çünkü zaten, e, ikizler ve yay hattı daha çok böyle iletişim, bilgi olduğu için geride kalan şeylerin ön plana çıkmasıyla alakalı bir tutulmalar serisi bu.
Hmm.
Dolayısıyla böyle bir şeylerin çıkması zaten bütün astrologların öngördüğü bir şeydi. Hepimizin bir öngördüğü bir durumdu.
Hmm.
E, hızlanır ve tutulmalar da bunları daha da, e, bu, bu konularla alakalı aksiyon almakla ilgili de durumlar getirebilir.
Tamamdır. Tamam. O zaman burçlara geçelim biz.
Geçelim, evet.
Bu, bu en çok bizi ilgilendiren <laughs> şeylere geçelim.
Evet, burçlar. <laughs>
Kesinlikle. Yükselen Koç'tan başlayalım o zaman. Güneş tutulmasının yükselen koçlara etkisi ne olacak?
Evet, yükselen koçlar için bu dönemde biraz daha böyle bir, e, iletişim evi çok, e, aktif olacak. Yakın çevre, kuzenler, kardeşler, kısa mesafeli seyahatler gibi alanları da aktif olacak. E, onları da mesela şöyle bir uyarıda bulunmak isterim. E, koçlar şeydir, hani dürtüsel ve sabırsız oldukları için dolayısıyla hani bir an önce bir yazayım, mail atayım vesaire gibi bir, e, durumları olabiliyor.
Hı hı hı.
Dolayısıyla onlara, e, Merkür'ün retro, ikizlerde retro <laughs> olduğunu hatırlatalım. Dolayısıyla attığınız mailleri, yazdığınız WhatsApp yazılarını hepsini böyle bir, e, iki kere kontrol edin herhangi bir sıkıntı yaşamamak için.
Kesinlikle. Gıybet yaparken.
<laughs> Evet, aynen, dedikodu için mi?
Gıybet yaptığınız kişiye gitmesin o mesaj. <laughs>
<laughs> Tabii iletişimin her türlüsünü dahil ediyorum.
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Yükselen koçlar bu anlamda dikkat etmeliler.
Tamamdır, tamamdır. Ee, yükselen boğa.
Yükselen boğa, Özgüncüm senin, e, yükselen boğa, şimdi sana olan etkilerini <laughs> sana özel anlatıyorum.
Merakla bekliyorum. <laughs>
<laughs> E, maddi alanda gerçekleşecek olan bir tutulma bu. Hani alım satımla alakalı gündemleriniz olabilme ihtimali var. Ondan sonra işte, e, miras konusu olabilir. E, ya da, e, bu zamana kadar özellikle iletişimle ilgili bir iş yapıyorsanız onlarla ilgili yaptığınız işlerle ilgili bir emeklerin karşılığını alma yönünde güzel gelişmeleriniz olabilir.
Hı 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 hı.
Daha çok böyle bir para konuşacağınız bir süreç yani bu.
Hmm, güzel bir süreç bekliyor bizi o zaman.
Yani sonuçta emek verdiysen karşılığını alırsın. Yani şu anda Satürn'de retro olduğu için ve yani bu söylediğimiz şeylerin pozitif ya da negatif etkilerini genel olarak aslında herkes yani yaptıkları zaten hayatın ritmi de budur ya, e, verdiğin evet emekler neyse onunla alakalı bir e, karşılık almakla alakalı.
Hmm. Ektiğini biçersin.
Ama hiç emek verdiysen de aa, e, benim maddi alanımda tutulma gerçekleşiyormuş, acaba gökten ne yağacak yani gibi bir beklenti tabii ki biraz fazla e, hayalcilik olur.
Hı hı.
Ama verilen emeklerin güzelce karşılığını alınabileceği bir e, süreç olabilir maddi anlamda.
Evet. Aa iyi, çok şükür ya. Çok şükür, çok şükür. Sevindim, mutlu oldum.
Sevindim, evet.
Tamam, çok sağ ol. <laughs> Ee, yükselen ikizler.
<laughs> Evet. <laughs> Yükselen ikizler. Pandemi dolayısıyla ara verince tabii birazcık böyle bir <laughs> ezberde biraz şaşma.
Evet evet ya, ne güzel çalışıyordum ben burada. <laughs>
Ee, yükselen ikizler tabii ki e, tutulma sizde gerçekleştiği için en önemli burçlardan bir tanesiniz. Böyle dört ana burçtan bir tanesi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu, bu dönemde onlarda gerçekleşecek olan her türlü e, gelişme kadersel bir gelişme. Bunları unutmasınlar. E, daha çok e, şey gibi hani geçmiş mevzulara takılabilme ihtimalleri var. Geçmişteki defterleri tekrardan açma, e, öyle bir dürtü hissedebilirler ama daha çok böyle bir önlerine de bakmalarını tavsiye ederim.
Hı hı.
Ben sonuçta e, kişilik ve benlik alanında gerçekleşiyor bu tutulma.
Hı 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 hı.
Kendilerine yapılabil-, yapılacakları yatırımlar en iyisi olacak onlar için.
Tamam. Yani ne yaptınız yaptınız bu dönemde diyelim o zaman. Güzel başlangıçlar yaparlarsa.
Güzel başlangıçlar. Sonuçta tutulmalar dediğim gibi zaten böyle bir hani kadersel bir etki veriyor ya. Zaten onlar bir şey yapmasa da hareket, hayatları muhtemelen hareketlenecek ve de bu her alanda gerçekleşebilir.
Hı hı. Dürter.
Hani ilişkisi olabilir, ortaklı işi olabilir, kariyeri olabilir, ev halkı olabilir gibi hani birçok alandan etki alabilecek bir burç olduğu için şu anda tutulmadan dolayı yani onlar böyle bir hani hayat bir yandan akarken kendimiz için de ne yapabiliriz gibi bir önlerine bakmalarını tavsiye ederim.
Hı hı. Tamam, tamam. Yükselen yengeç.
Yükselen yengecin kapalı alanda gerçekleşiyor bu tutulma. Dolayısıyla biraz daha bilinçaltlarıyla alakalı şey hissedebilirler. Yani hani e, inanç kalıpları olabilir, bazı düşünceler, onları geçmişten getirdikleri düşünceler. Çünkü yengeç de odur yani biliyorsun.
Hı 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 hı.
Hep böyle bir geçmişe takılır, geçmişi düşünür. Ondan sonra dolayısıyla da e, artık bunları mesela son vermek isteyebilir. Bununla alakalı belki zihnini e, sonuçta susturmak değil de biraz daha e, nefes çalışması, meditasyon gibi neler yapabilirse bunları hayatına eklerse bu süreci çok daha rahat atlatabilir.
Tamam.
Sonuçta biraz e, zihinle birlikte, bilinçaltıyla birlikte biraz sağlık alanı da etki alacak.
Hı hı.
E, bağırsak gibi böyle bir sağlık alanları da yine e, şeyde olabilir.
Dikkat etsinler.
Hareketli olabilir.
Tamam.
<laughs> Evet.
Tamam, bir düşündüm.
Onlar da bir düşündün. Evet, yakın çevrendeki yükselen yengeçleri bir düşündün.
<laughs> Yakın çevremdeki yükselen yengeçlere.
<laughs> Bu süreci biraz daha böyle bir atlatmaya bakarlarsa iyi olur.
Tamamdır. Yükselen aslan.
Yükselen aslan e, daha çok böyle bir sosyal çevresiyle, e, projeleriyle alakalı biraz daha böyle bir e, aktif olacağı bir süreç olacak. E, Onlarda da mesela şöyle olabilir, sosyalleşme isteği artabilir.
Hı hı.
Geçmişten mesela yani otuz beş yaşındaki bir birey diyelim, ortaokuldaki arkadaşlarıyla görüşmek isteyebilir gibi. Hani eski arkadaşlarıyla tekrardan bir bağ kurmak isteyebilir. E, Böyle bir geçmiş gündemlere gidebilir.
Ne güzel.
Evet, güzel olur tabii ki. Ee, onun haricinde de projeleriyle alakalı böyle bir yenilikler, gelişmeler olabilir. Ama dediğim gibi yani Neptün'ün karesini unutmuyoruz.
Hı hı.
Sosyal çevremizde de unutmuyoruz. Ee, her zaman için bu aldanma, aldatılma gibi şey o cebimizde, söyledik zaten onu.
E, çocuklarıyla alakalı da gündemler olabilir aslanlar için.
Gündemler olabilir. Tamam. Yükselen Başak.
Yükselen Başak e, yine en çok etki alan burçlardan bir tanesi. Yükselen Başaklar daha çok böyle toplumsal statü dediğimiz bir alanda gerçekleşiyor bu tutulma onlar için. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bekar bir insan evlenebilir, e, işsiz bir insan iş bulabilir, iş, işi iyi olan bir insan bir anda işsiz kalabilir gibi. Hani artık gündeminde ne varsa o toplumdaki statüsüyle alakalı bir değişiklik olabilir.
Hı hı.
E, ya da mesela çok kilolu bir Başak bir, bir anda işte atıyorum yüz elli kilo bir insan doksan kiloya düşüp toplumdaki statüsünü farklı bir şekilde yansıtabilir gibi birçok alt başlığı var bu durumun. Ama onlar daha görünür alanda yaşayacağı için bu aralar yükselen Başakların hayatındaki her değişiklik biraz daha dışarıya e, bir şekilde gündem olacak yani.
Tamam. Onlar için güzelmiş.
Biraz ön plandalar yani hareketliler hayatları da.
Evet evet ön plandalar. Evet evet. Yükselen Terazi.
Yükselen terazilerin bu, bu dönemde uzun böyle bir seyahat yapma istekleri olabilir onların da. Eğer kısıtlamalarda bir e, sıkıntı olmazsa yükselen terazileri bol bol gezerken görebiliriz.
Hı hı.
Özellikle yurt dışı seyahatleri <laughs> düşünüyorlarsa vize işlemleri gibi e, bu evraklarla alakalı şeylerini iyi toparlamaya, yanlışların çıkmamasına da onların dikkat etmesi gerekir.
Ne güzel.
Bir yandan da böyle bir E, mesela seyahatlerde bir hayata bakış bak, e, hayata bakış açıları değişebilir. Anlatabiliyor muyum? Biraz daha böyle bir inançları.
Hmm.
Çünkü böyle yükselen terazi dengedir ya. Hayatlarında ben acaba dengeyi nerede biraz daha böyle bir şaşırdım gibi içsel böyle bir şey yaşayabilirler. Aydınlanmalar yaşayabilirler.
Evet evet güzelmiş onlar için.
Aynen.
Güzel bir şey evet. Ee, yükselen Akrep.
Evet, sabırla bekliyorum bak.
<laughs> Doğru gidiyor muyum?
<laughs> Evet, yükselen akrep. E, yükselen akrep de bu aralar aynen yükselen boğa gibi maddi alanları inanılmaz derecede aktif. E, onlar için de ortaklı daha çok böyle bir e, parasal gündemler olabilir. Eşin gelirleriyle alakalı gündemleri olabilir. Eşya işten ayrılır, tekrardan işe girer gibi böyle bir hanedeki borcu etkileyecek derecede bir şeyler etkilenebilir.
<laughs>
E, miras olabilir ya da aldıkları bir krediler. Özellikle bu dönemde kredi almak istiyorlarsa iyi düşünsünler. Yani bir başvuru yapacaklarsa bu elzem mi, yapmadan olur mu gibi e, sorularını böyle bir şey yapsınlar.
Hmm.
Ciddi ciddi bir sorsunlar. Çok dürtüsel hareket etmesinler. E, çünkü dediğim gibi aldanmaları ve Merkür'ün retro olduğunu unutmamakta fayda var.
Tamam, tamam. Bu ikisi önemli.
Evet.
Neptün ve Merkür'ün, e, Merkür'ün geri hareketi, Neptün'ün de karesi.
Karesi. Evet.
Bunlar önemli yani. Hep böyle adım atarken dikkat edeceğiz.
Çok önemli. Evet, çok önemli. Çünkü Kuzey Ay düğümünde gerçekleşecek bir tutulma bize yenilik açısından içsel bir dürtüsel bir şey verecek, Yaz, yaz ayları geldi zaten.
Aldanabilirim.
Herkes de böyle bir hani gevşer gönül yayları şeklinde <laughs> bir hareket olacağı için biraz da bunlar işte hangi alanda dikkat etmeleri de gerektiğini bilsinler.
Bir hareketlenme. Tamam.
Ee, bir de yükselen akrep için spiritüel konular da bu dönemde zaten onların hamurunda olan bir şey bu. Daha da aktif olabilir.
<laughs> Tamamdır. Yükselen yay.
Yükselen yay, evet, e, yükselen yay ay yayda tutuldu. Zaten yay, şu anda yükselen yaylar şey, yani bana ne oluyor? <laughs> Bu aralar hayatımda bir şeyler oluyor ama ne oluyor gibi böyle bir çok fazla şey alıyorum ben yaylardan. Geri bildirim alıyorum.
Hmm.
Onları böyle bir sakinleşin diyorum.
Ya bu ay tutulmasında ben de çok etkilendim sanki. Benim de haritada yay çok yoğun olduğu için olabilir mi?
<laughs> Olabilir. Evet, senin çok fazla yayın var.
Evet. O yüzden kendime de torpil geçiyorum arada sıkıştırıyorum.
<laughs> Evet ama buradan şunu anlıyoruz.
<laughs>
Gerçekten evet Özgün mesela senin burcun Oğlak, yükselenin Boğa ama çok etkilendin. Çünkü niye? Kişisel doğum haritası başka bir şey. Yani buradan yine doğum haritasının ne kadar önemli olduğunu sadece biz yükselen burç evet anlatıyoruz ama çok genel etkilerden bahsetmiş oluyoruz.
Hmm, işte bu. Kesinlikle, kesinlikle.
Yine doğum haritasının bir parmak izi etkisi olduğunu unutmamakta fayda var.
Evet. Ya bence hani gerçekten Pınar'la <laughs> iletişime geçin. Bir haritanızı çıkartın, baktırın. Hani reklama gireyim burada <laughs> ama, ama gerçekten iyi yapıyor.
<laughs> Evet.
Yani çok güzel anlatıyor ve kendinize böyle dışarıdan bakıyorsunuz, anlıyorsunuz. Evet diyorsunuz, hani anlamlandıramadığınız şeylere de e, cevap bulabiliyorsunuz. Yani başkasından duymak gerçekten çok iyi geliyor.
Evet. Onun tılsımı gerçekten çok başka.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sonuçta bu hayatın içinde hepimiz kendimizi de bulmaya geldik. Dolayısıyla kendine kör olmamak açısından böyle bir destek alabilmek bence anlamlı.
Yok yok, çok iyi yani. İyi ki arkadaşımsın.
<laughs> Evet, bunun faydaları diye.
<laughs> Arkadaşını doğru seçmenin <laughs> arkadaşını doğru seçmenin faydaları diye bir video çekelim biz.
<laughs> Çok yol kat ettik Özgün'le diye. <laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Ee, tamam.
Yaylara devam ediyoruz. Hı. E, yayların da bu süreçte e, inanılmaz derecede şeyleri var. E, böyle bir evlilik, ortaklık, işte ikili ilişkiler, sözleşmeler, anlaşmalar, bu anlamda onlar da çok dikkat etsinler. Bir imza atmadan önce inanılmaz dikkat etsinler. O açıdan çok aktif e, onların da evleri. Ya da mesela evlilik içinde çok fazla sözel diyalogları olabilir, dışarıya yansıyan diyaloglar olabilir.
Hmm.
Bu süreci biraz daha böyle bir temkinli onlar da bu anlamda geçirmeye baksınlar. Tutulmalar onlarda, ikizler ve yayda.
<laughs>
Dolayısıyla da biraz her şeyin kadersel olduğunu unutmamakta fayda var.
Tamam, tamam oldu. Ee, yükselen Oğlak.
Yükselen oğlakların biraz e, günlük koşturmacaları artabilir. Zaten oğlaklar çalışkandır. E, bu süreçte biraz daha böyle bir e, yine günlük rutinlerinde hızlanmalar olabilir. Yeni işler eklenebilir gibi etkiler yaşayabilirler. Ama e, sağlıklarını ihmal etmesinler.
Hı hı.
Çok fazla işe dalıp da İşte, e, beslenmeydi vesaire gibi alanlarını da hiç ihmal etmesinler. Çünkü yani güneşin ışıkları şu anda sağlık alanı, aynı zamanda sağlık alanında olacağı için biraz daha böyle bir, e, onları işte rahatsız edebilir gibi gibi durumlar olabilir.
Tamam.
İhmal etmesinler check-up'larını vesaire.
Tamam, dikkatli, dikkatli olsunlar. Yükselen Kova.
Yükselen Kova zaten ön planda olan bir burç yükselen Kova. Ee, bu biraz daha böyle bir şey, güzel bir alanda gerçekleşecek bir tutulma. Dolayısıyla onların bu dönemde biraz daha yaratıcılıkları artabilir. Hobilerine biraz daha bir ağırlık vermek isteyebilirler.
Hı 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 hı.
Ya da çocuklarıyla ilgili gündemler olabilir. Çocuklarıyla daha fazla belki yaz ayları geliyor diye daha fazla vakit geçirmek isteyebilirler. Öyle kararlar alabilirler gibi böyle bir, e, kovaların da bu anlamda etkileri var. Aşk hayatları çok hareketli onların da. Çok fazla bir geçmişten gelen aşklar, e, ondan sonra yeni aşklar vesaire gibi, e, kovalarda hareket bol.
Hadi bakalım kovalar yaşadınız dermiş.
<laughs> Kovalar. <laughs>
<laughs> Yükselen balık diyoruz ve son diyoruz. Yükselen balık da sensin.
Evet, yükselen balık.
Bakalım nasılmış.
Şimdi torpille anlatıyorum. Bir kere Jüpiter <laughs> ait olduğu yere <laughs> balığa geçtiği için yükselen balıklar ne kadar neg- negatif etki alsalar da o Jüpiter'in bir koruyuculuğu altına en azından şu üç aylık süreçte girdiler Temmuz'un.
<laughs> Kesinlikle. <laughs> Hı, sonra tekrardan geri dönecek değil mi?
Bir geri hareketi Kova'ya geri dönecek.
Hı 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 hı.
Zaten iki bin yirmi birde Kova'daydı. Bir retrodan dolayı bir balık ziyareti oluyor. iki bin yirmi ikide asıl ziyareti olacak balığa. Ama bu üç aylık süreç içerisinde bir balıkta, e, Jüpiter'in desteği olacak. Dolayısıyla onların da böyle bir ailede alınması gereken kararlar olabilir. E, taşınmaydı, e, evinde tadilattı gibi bir kararlar almak istiyorlarsa bu anlamda böyle bir fırsatlar önlerine çıkabilir. Ama onların da kesinlikle ve kesinlikle çok dikkatli ilerlemesi gerekiyor.
Hı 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 hı.
Yani Jüpiter'e güvenmesinler. Çünkü Jüpiter balıkta bir ruhsallığı ve iyimserliği de arttırdığı için genel olarak aslında bütün burçları da etkileyecek bir şey bu. O iyimserlikle çok fazla böyle bir, e, nasılsa bir yol bulunur gibi, e, kendisini fazla akışa kaptırmak da tehlikeli.
Tamam.
Dolayısıyla temkini elden bırakmadan, e, dikkat ediyorlar.
Merkür'e ve Neptün'e dikkat etsin.
Aynen dediğim gibi balıklarda aile konuları çok gündemde. Taşınma, tadilat gibi bir durumları söz konusu olabilir ya da ebeveynleriyle alakalı gündemler olabilir.
Hı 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 hı.
Onların sağlıklarıyla ilgilenebilirler. Daha çok vakit geçirmek isteyebilirler gibi çeşitli gündemler olabilir.
Tamamdır. Bir de şey sormak istiyorum ben sana Pınar. Ee, gün, ana gündem maddemiz Covid on dokuz. Bu güneş tutulmasıyla ilgili ne olacak? Biraz daha gevşeyecek miyiz? Rahatlayacak mıyız? O maskeler İnecek mi?
O maskeler. <laughs> O maskeler şimdi inecek demek çok iddialı bir durum olur. Neden dersen çünkü, e, çok değişken koşullar.
Hı hı.
Yani bu tutulmalar da zaten çok değişken.
Hı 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 hı.
E, mesela Amerika işte maskeleri indirdi ama başka bir yerde hala devam ediyor gibi genel olarak zaten bir şey var. Ama şöyle söyleyebilirim, Jüpiter'in balığa geçmiş olması dolayısıyla, e, bu İkizler ve Yay aksı da zaten bilimdir, buluştur, bilgidir. Yani ben bu süreç içerisindeki yani bu e, şeylerin farklı yerlerden gelen bu birleşimin bir e, daha çok hani aşılanmadan ziyade ilaçla alakalı bir buluş, tedavi gibi bir sürece girebileceğini, uzun vadeli olarak da etki vereceğini düşünüyorum.
Tedavi.
Ama yaz aylarında tabii ki bu iyimserlikti, biraz artık rahatlama isteğiydi vesaire derken onlar böyle bir yani Eylül sonrası için bize sıkıntı yaratabilir.
<laughs>
Dolayısıyla yine temkinli ilerlemekte fayda var.
Hmm. Elden bırakmıyoruz.
Ee, ama e, bu Jüpiter balığı mutlaka bir faydası olacak yani. Öyle söyleyebilirim.
Tamamdır. Tamamdır. Hadi bakalım inşallah. Ee, Pınar'cığım başka eklemek istediğin bir şey var mı senin?
Yok, şu anda yok.
Tamam. Biz zaten artık videolarımızı sıklaştıracağız, çekeceğiz bol bol.
Evet.
Sizlerle de paylaşacağız.
Evet.
Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, sorularınızı aşağıya da sorabilirsiniz. Pınar'la Astroloji'den Instagram'a da yazabilirsiniz. En Yeni Online'a da yazabilirsiniz. Bizi takip edin diyoruz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Sağ olun.